Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyorum. Ben Jessie ile birlikte oynayacağım. İki oyun oynamayı planlıyorum. Hemen rakip, oha bu ne lan?
Jess will fix it.
Bu hep yeni gelmiş. Hemen abi. Şimdi oldum. Çok güzel. Ateş falan yararlanarak hemen şunu öldürelim.
Don't mess with Jess.
Oo. Ve kaybettik arkadaşlar. Hemen ikinci tura geçiyoruz. Bir kupa kaybetmemiz önemli değil. Önemli olan hatalarımızdan ders çıkarmak. Şimdi yapacağım şey direkt ortaya saldırmak. <laughs>
Build and brawl.
Çünkü ortada çok fazla kutu var. Ama şu şeye bayağı oynarsa çok kötü olur. Ve galiba öldüm arkadaşlar. Ölmedim. Çok iyiyiz. Çok iyi.
I'm in the lead.
Buraya gerçekten iyi oynadım arkadaşlar. Evet, Nita var. Bu iyi değil işte. Hemen şurada şu bebeği bir kıracağım. Evet, ultisini açtı. Ama korunabileceğini sanıyor. Oo. Allah kahretsin. Çok iyi. Hemen şuradaki kutuları alıyorum. Aç gözlü bir yamyam olduğum için şunları da alacağım. Oo, çok fazla vuruyorum. Büyük ihtimalle şu üç vuruşuma rakibimiz ölür.
Yes!
O ses ne? Oo, Reis'e bak. Ve bu arkadaşı tekmeyi düşünüyorum. Yok. Zaten kendisi ölmeyi tercih etti. on kupası aldık. İzlediğiniz için teşekkür, teşekkür ederim.
Time to get constructive.
Videoya like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sıradaki video ya az sonra gelir ya da yarın gelir, belli olmaz. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşürüz.